Günümüzde telefonlarımız, televizyonlarımız, hatta beyaz eşyalarımız bile akıllı hale geldi. TEMSA olarak biz de ulaşımı akıllı hale getiren Smart Mobility programlarını yarattık. Akıllı fabrikalarımızda üretilen akıllı ve elektrikli araçlarımız ve akıllı ulaşım çözümlerimizle toplu ulaşımda dijitalleşme devrimini başlattık. Smart Mobility, ulaşımı baştan sona daha akıllı hale getirerek yolcuların, şoförlerin, işletmecilerin ve tüm şehrin hayatını değiştiriyor. Şimdi gelin Smart Mobility'nin hayatımıza kattığı yeniliklere daha yakından bakalım. Mesela yolcular. Smart Mobility programlarının sunduğu akıllı çözümlerle yolcular, gelecek olan otobüsteki doluluk oranını duraklardan ve mobil uygulamalarından öğrenebilecek ve buna göre tercihlerini gözden geçirebilecekler. Otobüsteki Wi-Fi noktalarından internete bağlanarak yolculukları boyunca ücretsiz internet keyfini yaşayabilecekler. Yolcular artık mobil ekranlardan belediye yayınlarını, hava durumunu, yol bilgisini, tur ayrıntılarını, özel duyuruları ve inecekleri durağa kalan mesafeleri gibi önemli bilgileri kolayca öğrenebilecekler. Araçlarda bulunan akıllı bilgilendirme ekranları sayesinde GPS bazlı özel içeriklere ulaşabilecek ve şehir içi yolculuklarda benzersiz bir deneyim yaşayabilecekler. Otobüslerde bulunan panik butonu sayesinde yolcular acil bir durum olduğunda merkeze bilgi gönderebilecek ve kamera bağlantısıyla anında iletişim kurabilecekler. Smart Mobility programları sürücüler için birçok yenilik sunarak onların da hayatını kolaylaştırıyor. Smart Mobility altyapısıyla hazırlanan mobil uygulamalar sayesinde sürücüler araçlarında ne tür eksikliklerin olduğunu yolculuk öncesinde tespit edebilecekler. Sürücüler araç içi tüm kontrolleri ve ayarlamaları tek bir tuşla uzaktan yapabilecekler. Sürücüler cep telefonlarındaki mobil uygulamayla birlikte araçlarını uzaktan sesle çalıştırabilecekler. Smart Mobility'nin sürücüleri takip eden ve öğrenen algoritması sayesinde sürücüler ne zaman dinlenmeleri gerektiğini ekranlardan öğrenebilecekler. Ve tabii ki işletmeciler. Smart Mobility programları sayesinde artık filonuz daha güvenli, daha verimli ve daha akıllı. Yolcular Smart Mobility uygulamaları sayesinde seyahat planlarını önceden bildirecek, siz de bu sayede filonuzdaki araçları en etkin şekilde kullanabileceksiniz.
Araçlardaki akıllı ekranlarda ve cam içi LCD ekranlarda reklam içerikleri göstererek yeni gelir modelleri oluşturabileceksiniz. Üstelik bu içerikleri araçlarınızın lokasyonuna göre tek bir merkezden farklılaştırabileceksiniz. Temsa Smart Mobility'nin akıllı uygulamalarıyla ulaşımı sadece filonuz için değil, yayalar, yolcular ve sürücüler için de daha güvenilir bir hale getirebileceksiniz. Sürücülerinizin performanslarını takip ederek onlara ait analizleri kolayca yapabilecek ve kadrolarınızı daha verimli bir şekilde oluşturabileceksiniz. Araç bilgisayarları sayesinde yakıt, hat ve yolcu optimizasyonlarını kolayca sağlayabileceksiniz. Smart Mobility programlarıyla yedek parça ihtiyaçlarını önceden tespit ederek aracın yolda kalmasını engelleyecek ve yedek parça temini için bekleme sürelerini minimuma indirebileceksiniz. Ve son olarak şehirlerimiz. Emisyon salınımı sıfır olan elektrikli araçlar, dizel ve CNG yakıtlı araçlarda yakıt tüketimini ve emisyon salınımını %10 oranında azaltan akıllı otobüsler, trafik sıkışıklığını %20, trafik kazalarını %25 oranında azaltan akıllı trafik uygulamaları ve çevreye dost, verimli, son teknoloji donanımlı akıllı fabrikaları sayesinde sadece ulaşımı değil, yaşadığımız dünyayı da güzelleştiriyor. Kısacası Smart Mobility programları yolcudan şoföre, şoförden araca, araçtan filoya, filodan şehre uzanan ihtiyaçlar zincirinde tüm süreçlere akıllı ve yenilikçi çözümler üreterek herkes için benzersiz bir ulaşım deneyimi sunuyor. Bu filmde gördükleriniz Smart Mobility dünyasının sadece başlangıcı. Biz TEMSA olarak Smart Mobility programlarını sürekli geliştirerek değişen müşteri beklentilerine uygun çözümler üretmeye, trendlere göre ulaşım altyapılarını yenilemeye, fark ve değer yaratan teknolojileri sunmaya ve ulaşımda standartları çok daha yukarıya taşımaya devam edeceğiz.